iki kilo mezgit. Çek çek çek. Al evet mezgit efendim, buyurun. Buyurun. Balığın kralı burada efendim, Devgross'ta. Buyurun efendim, buyursunlar. Taze günlük balıklar. Canlı canlı.
Kış aylarının vazgeçilmezi balık artık tam anlamıyla Kaan Ege Plaza'da bulunan Devgross tezgahlarına indi.
Evet efendim, somonlarımız canlı canlı perşembe somonudur. Kalite somonlar. Herkesi bekliyoruz efendim, buyursunlar. Buyurun, buyurun, buyurun. Karadeniz'in perşembeli somonları Devgross'ta. Buyursunlar efendim. İnsanların tüketebileceği en ekonomik hem de lezzetli mezgit ve barbun.
İstavrit, mezgit ve hamsi başta olmak üzere pek çok çeşit balık vatandaşların sofralarını süslemeye hazırlanıyor.
Tezgaha baktığımızda barbunun fiyatı üç yüz kırk dokuz, Sinop hamsi iki yüz kırk dokuz, Perşembe mezgit yüz doksan dokuz, barbun yüz doksan dokuz, kırlangıç beş yüz doksan dokuz, Dereköy kefal yüz doksan dokuz T L'den müşterilerini bekliyor.
Balık sezonumuz açılmıştır efendim. Ee, balık sezonumuz açıldı. Yalnız Palamut'ta biraz e, sıkıntı var. Palamut bu sene çok az diyebileceğimiz kadar az. Onun onun yanı sıra e, şu anda mezgit ve barbun birinci sırada gidiyor. Aslında Palamut'un gitmesi lazım ama mezgit barbun şu anda birinci sırada. İstavritimiz var. Peşine hamsi çıkmaya başladı efendim. Balık sezonu bu sene palamut harici bol olacak diye düşünüyoruz.
Balıkçılar özellikle hamsinin tava ve ızgara için tercih edildiğini belirtirken mezgitin kızartma, istavritin ise fırın ve ızgarada lezzetli olduğunu söylüyor.
Efendim şu anda mezgit barbun tavada çok güzel olur. Yağsızdır şu anda. E, havaların soğumasıyla, yağlanmasıyla beraber tadı tuzu yerine gelecektir ama şu anda yağsız olduğu için tavası çok lezzetli olur. Mısırın da özellikle tercihimizdir efendim.
Mezgit alıyorum. Şu anda mezgit, çinekop. Çinekop da güzel de.
Ben pişireceğim tabii ki.
Nasıl yapacaksınız?
Valla mısırın unuyla güzel unlayacağım. Ondan sonra tereyağını tavaya dizeceğim. Kızartacağım yani.
Yanında.
Yanında güzel bir salata yapacağım.
Kış sofralarının olmazsa olmazı balığa talep her geçen gün artarken en çok tercih edilen türün hamsi olduğu ifade ediliyor.
Karadeniz'in incisi efendim, buyursunlar. Karadeniz'in incisi levrekler, çupralar buyurun.
Temizliyorsunuz değil mi?
Evet, temizleriz abi, sıkıntı yok. Bir kilo efendim. Mezgit barbun ama tabii bunun yanı sıra kolyozumuz, istavritimiz, e, hamsimiz, bunun çeşit sıra kalkanımız ve e, kırlangıçımız şu anda birinci sınıf gidiyor. E tabii ki kimi bekliyoruz? Devgross'a herkesi bekliyoruz efendim. Sezonun imparatoru kalkandır efendim. Kırlangıç yanındadır.